Bugün en önemli günlerimizden bir tanesi Dünya Turizm Günü. Çok cefakar, vefakar olan bu sektörün Dünya Turizm Günü'nü kutluyorum. Hepimiz insana insanla hizmet etme zanaatini gerçekleştiren bir ekibiz. Çok güçlü bir ekibiz, çok büyük bir ekibiz, çok yürekli bir ekibiz. Bu yüzden hepinize iyi ki varsınız diyorum. Dünya Turizm Gününüz kutlu olsun. Bugün gündemimize Belek'te olmamız sebebiyle golf turizmiyle başlamak istiyorum. Öncelikle bizleri burada dört dörtlük ağırlayan Sayın Fikret Öztürk, Ali Şafak Öztürk Beylere ve tüm ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir ortamda hepiniz geçerken görmüşsünüzdür. G20'nin de gerçekleştiği, ülkemizin gururu olan bir otelde bizleri ağırladılar. Onlara da ayrıca bir alkış, bir teşekkür rica ederim. Bugün gündemimizin ilk konusu golf turizmi. Biliyorsunuz bizim bir Ar-Ge departmanımız var. Bir de ATA diye AKTOB Turizm Araştırmaları diye bir ekip kurduk. Bu ekip haftalık, aylık ve çeyrek ve yıllık raporlar hazırlayacak. Bizim haftalık raporlarımızın içerisinde geçen hafta görmüşsünüzdür, golf turizmini işlemiştik. Bugün de gündemimize Belek'te olmamız sebebiyle golf turizmiyle başlamak istiyorum. Golf şu anda finansal harcamalar açısından dünyanın birinci spor kabul ediliyor ve 2022 yılında ulaşmış olduğu 22,75 milyar dolarlık bir gelirle çok özel bir yeri var turizmin içerisinde. 2030'da bu rakamın 42 milyar dolar olması bekleniyor. Ana payda baktığınızda slaydın sol tarafında özellikle Kuzey Amerika ve Avrupa ülkelerinin golfte çok ön planda olduğunu görebilirsiniz. Burada bir örnek ülke seçmek istedik.
Turizmci dostlarımız, öncelikle Dünya Turizm Günü'nüzü kutluyorum. Ben de Kaan Bey'in bıraktığı yerden devam edeyim. İyi ki varsınız. İyi ki Türkiye bu kadar yüksek bir turizm geliriyle, iyi ki bu kadar yüksek bir misafir kapasitesiyle var. Bunlar sizin sayenizde oldu. Sizi tebrik ediyorum. 1980'lerin başında şöyle bir veri hatırlıyorum. Tahmin ediyorum rahmetli Turgut Özal bunu ifade etmişti. Türkiye'nin toplam turizm yatak kapasitesi Rodos adasındaki turizm yatak kapasitesinden az. O günlerden şu anda dünyanın en önemli turizm destinasyonları seviyesine sizler sayesinde Türkiye geldi. Gerçekten bu büyük bir başarıdır. Ve bu başarı her geçen gün de taçlanıyor. Dünyanın en sorunlu, en sıkıntılı coğrafyasına ya da coğrafyalarına.